Oo, cidden tripod işe yaradı bayağı ya. Şimdi bir tane küçük bir markete geldim. Daha doğrusu market değil, böyle pazar alanı gibi. Kleines Haus falan o tarz bir şey. Local bir şeyler yiyeyim dedim. Sipariş verirken şeydi, İngilizce bilmiyorlar. İlginç. Ya daha doğrusu herhalde bir yediğim yerle alakalı, burada yoktu. Bakalım bir şeyler söyledim. Umarım güzeldir. Bir de yani göstermesini istedim. Hangisi diyorum. Yok. Birinci diyorum İngilizce, o da yok. Hani artık A iki hatırladığım Almanca kadar hangisini isteyip istemediğimi söyledim yani. Öyle şimdi onu bekleyelim. Bakalım. Umarım iyidir ya. Şarjım da az kaldı. Wi-Fi de bulamadım. Bilmiyorum bugün ne yapıyoruz. Bakacağım. Ben bayağı acıktım. Ondan sonra belki de şurada bir yer buldum gördüm geçerken. Bayağı birkaç yere dolandım çünkü şey vardı. Güzel bir böyle kokteyl, wine, beer falan. Belki onu dışarıda da içebilirim, bilmiyorum. Şimdi hazırlıyor bakalım. Umarım güzeldir.
Einen kleinen Augenblick, ich bediene gerade noch. Ich habe nur zwei Hände.
Öyle. Bir şeye bakayım şarjına, pardon. Şöyle bir yer vardı. Aynen, şarjı da az kalmış, bakalım. Telefonumu şarj edeceğiz bunu.
Mustard or Ketchup?
Sorry?
Mustard?
Yeah, sure.
Bitte schön. Guten Appetit.
Aslında tüm anları gördün herhalde. Bu arada bence sadece içecek olması ama yoksa gayet iyi yani. Baksana. Yani bayağı porsiyon falan büyük.
Was möchten Sie denn?
Bir de şimdi tadına bakarız. Kamerada bir şey yapasım geliyor. Sanki böyle hani tıklayınca diğer tarafta kamerada var dönecekmiş hissiyatı. Ama maalesef öyle bir şey yok. Bu arada tadını bayağı merak ettim. Bakalım. Sonuçta Frankfurter bir şeydi yani. Yani et biraz sulu aslında, benlik değil.
Mit oder ohne Zwiebeln? zwei fünfzig bitte.
Hmm. Güzel. Etin garip bir tadı var ama hoş yani. Bu arada şey sandım sen. Şimdi burada kendi yani kasap falan zaten. Yani şöyle göstereyim. Aslında hani kasaplar, marketler, işte manav gibi yerler, baharat falan vesaire o tarz pek çok şey var. Bir de biliyorsun zaten local takılmak daha çok hoşumuza gidiyor. Ondan dolayı bayağı local diye tahmin ediyorum. Öyle spontane. Yürüyordum, denk geldi, girdim yani.
Öpüyorum o zaman. Görüşürüz. Yemek yedikten sonra büyük ihtimal Wi-Fi falan bulup bir telefonda falan diğer işleri yapmaya çalışacağım. Bakalım burada Wi-Fi bulursam o bahsettiğim yerde de oturabilirim. Şarap falan vesaire. Ya da açık havada da takılabilirim. Bilmiyorum. Bir tane park varmış. Bulursam oraya gideceğim umarım. İyi olabilir. Haydi o zaman. Afiyet. Bal şükür. <laughs> Hoşçakalın. Selam. Nereye geldim? Alte Opera'ya geldim. Eski opera binası da <laughs> pek de eski durmuyor bence. Yani çevirince aslında öyle oluyor. Öyle. Buraya yürüdüm. Başka ne yaptım? GoPro aksesuarları aldım. Buraya geldim. Şimdi sırada güzel bir parka gitmek var ama ondan önce aslında supermarket bulsak iyi olabilirdi. Bakalım. Bakalım. Varış yerimizi işaretledik. Oraya gideceğiz. Oraya giderken de umarım supermarket görürüz. Aa, öyle. Orada GoPro'nun şarjı da bayağı azalmış ya. Bitiyor. Bitti sayılır hatta. Ben de bu ara öleceğim herhalde. <laughs> Araba çarpacak ya da bisiklet. Şöyle milleti aşağılamak çok eğlenceli aslında. Kamerayla giderken. Eyo. Bu arada Frankfurt bayağı şey. Yani zaten zengin demiştim. Bu şehrin yani Innenstadt'ında bayağı belli oluyor yani. Hem arabalardan olsun hem insanlardan. Bir de bana bak <laughs> falan diyormuş. Şaka bir yana öyle yani. Bir de bazı bölgelerde bisiklet kullanımı daha çok artıyor yani. O da belli oluyor. Ama her yerde öyle değil. Bu arada cidden geldiğimden beri bu popüler olan işte Almanya'daki supermarketler olsun. Hiçbir denk gelmedi. Alışveriş merkezine girdim, orada da denk gelmedi. İlginç. Tam böyle demişken bir tanesi denk mi geldi acaba? <laughs> Nature Market geldi ama burada da alacağımız şeyler vardır. Yani hemen şuraya girelim. Hani bazıları böyle girip market falan dolanıyor ya. Çok erken daha. Gideyim de alayım. Hadi ciao. Selam. Çok güzel bir parka geldim. Grüner Brook Park diye bir yer. Bayağı tatlı. Aslında bu taraftan dönmesem de olurdu.
Öyle. Markete uğradım. Markete uğrayınca içecek falan bir şeyler aldım. Güzel oldu. Şu taraftan mı gitsem buradan mı? Genişten dolanayım. Her neyse. Markete gittim, bir şeyler aldım, içecek falan. Bir de su da içmiyordum <laughs> bayağıdır. Su aldım. Bira aldım. Bir de minik böyle çerezimsi bir şey aldım. O da aç olduğumdan değildi. Yolda şimdi seyahatte falan da gerekir. Aa, batarya bitiyor. <laughs> Bir saniye. yirmi dört şarj kalmış. İyi gene. Böyle belki normal, yani genel anlamda atıyorum. Telefon kamerasını falan kendine tutunca böyle bu kadar şey olmaz ya. Çünkü burada kendini görüyorsun. Belki o bana hoş geliyor. Bilmiyorum. Çok yoruldum ama bu arada. Acayip. Onlar tip tip bakıyor. Biz de hemen onlara çevirelim tekrar. Öyle. Koşan bayağı var ya. Yani şey yani böyle. Zaten önceden Almanya'da kaldığım zamanlarda, hadi işte Avrupa'ya geldiğim zamanları düşününce. Tamam, cime gitme olayı var ama hani böyle parklarda, bahçelerde koşu olayları da çok var. Sadece işte havanın iyi olduğu değil. Yani şu an mesela ben üşüyorum ama sabah da <laughs> yani yağmur yağıyordu gayet. Ama insanlar koşabiliyor. Roma'da falan da öyleydi. Almanya'da zaten öyle bayağı. Ben de bu parkta gelip bira mı içmeyi planlıyormuşum. Öyleymiş. <laughs> Ama bilmiyorum şu an. Nerede içilir içilmez pek yani uygun görünmüyor. Bakarım oturulacak güzel bir yer bulursa değerlendiririm. Öyle güzel bir yer. Bu şu ekran olayını ayarlamayı düşünüyorum. Çünkü basmadığımda kapanıyor, ben göremiyorum yani. Run Forrest run. Öyle. Neyse şimdi kaçayım, zaten şarj yüzde yirmi. GoPro Kassel'e kadar yeterse iyi olur. Ciao ciao. Yağmur yağmaya başladı. Ama gidesim de yok. Sanırsam cidden şarjım oraya kadar dayanmayacak.
Şu su damlalarının böyle bir şeylere çarpma sesi çok hoşuma gidiyor şu an. Şu an. Genelde öyle olmaz ama. Yani böyle hayatlar da var. <clears throat> Bir puro içilir ya, değil mi? İçilir bir tane puro. Aynen. Öyle. Bir yer gideceğim Garden da buraya bayağı yakın aslında. Ama hani bahsederken hep şey diye bahsetmişler. Önce buraya gelin değil de yani buranın zaten hemen yanında hani şey imasıyla. Zaten oraya uğrarsınız, hani oraya gitmişler oraya da gidin gibi. Bakalım zaman yeterse. Saat kaç oldu bilmiyorum. yediyi geçti herhalde. Buradan riske atmam yani, dokuz çeyrekte falan herhalde de tren. Bayağı durdu. <laughs> Harbiden uyumuyorum ya. A V M'de de uyuyakalıyordum neredeyse. Uçakta bile şey oldu. Sabah kahvaltısını işte verdiler, yaptık falan. Sonra işte yine içecek bir şey alır mısınız diyorlar hani yemek sonrası yani çay kahve falan. Dedim aslında aynen kahve iyi olur hani zaten uyumadım. Kahveyi aldım. Yani ister istemez çok sıcak. Biraz bekleyeyim dedim. Bekledim. Bir iki yudum içtim. Sonra zaten böyle yarım yamalak uyumuşum. <laughs> Uyandım, bardak falan hiçbir şey yok. İşte önüm toparlanmış falan. Çok absürt yani. Bu Heineken'i de en keyifli şey zamanında içmiştim. Şu anda da çok keyif alıyorum da. Kuzenimin evinde barbekü yapmıştık. Hani barbekü olurken <laughs> mangalda diyebilirsin ama o barbekü derdi. Olurken falan hani böyle keyifli hazırlanıyor ya. O ara böyle hafiften bir şeyler içiyorsun. Alkol olup olmak zorunda değil ama yani hani böyle minik şişe falan güzel. Öyle. O bayağı keyifli bir dönemdi diyeyim. Hoştu. Şu anda öyle yani ama aklım onu getirdi, o daha böyle baskınmış.
Öyle. GoPro'yu yağmurda da bolca test ettik bugün zaten. Şimdilik yine kaçar o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Selam. Bayağıdır iki üç gündür falan herhalde video çek. iki üç gün değil ya. iki gündür herhalde. Bugün de sayarsak iki gün falan da aldım yanıma ama hiç çekmedim. Neyse. <laughs> Video. Dönüş yolu artık Kassel, Aschaffenburg, Almanya <laughs> mini turu bitti gibi. Bu arada dönüş diyorum da bileti standby ve bayağı bekleyen var. Standby'da da bekleyen var. O yüzden bilmiyorum ne olacak. Bakalım. <laughs> İşte emin değilim. Binebilip binemeyeceğim. Bayağı bir stres oldum aslında. Yani şu an videoyu açıp açmamak konusunda da bayağı kararsızdım aslında da. Ama başlattım sonuçta. Memory, hatıralar. Öyle. Şu an bu arada boarding başladı. Ama bayağı bir sıra var zaten standby olduğu için son dakikaya kadar bekleyip yer varsa öyle bineceğimden dolayı sıra azalınca köşeye geçer, orada beklerim, söylerim falan. Öyle. Hiç dönesim yoktu ama hani dönmemenin tercihini kendim hani şey yapmak istiyordum. Hani böyle şu an işte binemezsem yarın sabah bineceğim. Ama normal hani an işte biliyorsun yani <laughs> normal gelme kalmak istiyor insan. Şeyden dolayı değil yani Avrupa'ya gelip kalmak değil de Almanya'dan dolayı da değil aslında, işte akrabalar falan bilmiyorum. Gelince böyle farklı hissettim. Böyle hiç önce oralarda videolar açam şey video açamadım ama atıyorum gittiğim yerler daha önceki yaklaşık iki sene önce gittiğim yerler böyle hissiyatları çok daha farklı oluyor. Öyle. <laughs> Dönüş, ayrılış bayağı zordu. Yani havalimanına bıraktı sağ olsun Leyla. Ama bayağı zor ayrıldım yani. İşte hiç pass kontrolden hiç geçesim yoktu yani. Öyle. Bakalım binerim umarım işte. Binersem giderim oradan eve. Zaten iki saat uyuyup sonra işe gideceğim. Binemezsem eğer sabaha kadar havalimanında olabilirim. Yani süreci hiç bilmiyorum çünkü bagaj da verdim. Bagaj olmasa kafa rahat ama bir tane zaten şey var. Backpack var. Bir backpack'te check-in de verdim. Bakalım. Öyle. Belki şu an tarif edemiyorum duygularımı da yani çok daha farklı geldi buradaki bulunma sürecim. Bir buçuk sene öncekiyle bu zamanki bile bayağı farklı yani. Bir de şey böyle. Bazen böyle hayatımın işte ne bileyim şu yakın tarih diyeyim en azından son üç senelik falan süreçte. Hani bir şeylerin böyle başlangıcı adım kısmı falan sanki burayla olmuş gibi hissettim. Yani ondan sonrası ve öncesi gibi aslında hani böyle üniversite hayatı öncesi gibi değil de daha böyle büyük bir şey yani. Onun öncesi bir de onun sonrası gibi. Buraya gelişim işte bir buçuk iki sene önceki yazın ve şimdiki yani bayağı kıyaslayınca o aradaki süreç, aradaki ben, aradaki yaşam, durumlar falan vesaire çok. Hani her şey bir anda değişti falan gibisinden değil de o yapıda niyeyse öyle hissediyorum.
O şekilde Singapore Airlines gördüm ilk kez. Başka havalimanında görmüş müydüm hatırlamıyorum. Bakalım, ben hala binip binemeyeceğimin kafası da var. Neyse, onu şu an düşünmek istemiyorum. Binemezsem artık ondan sonrası önemli. Yapacak bir şey yok. Öyle. Video çekme konusunda da yani ne bileyim işte Frankfurt'ta falan da hani böyle katedrale falan kiliseye vesaire girdim ya da işte şehirde dolanıyordum ama şey böyle ya sürekli elimde tutmak modunda değilim daha yani. Belki de ona alışamadığımdan dolayı da olabilir. Ne bileyim böyle kiliseye girip elinde kamerayla dolanmak falan böyle bir de hani sonuçta stick de var falan işte tripod, selfie stick ne dersen böyle içinde dolan. Ama herhalde o da zamanla alışılacak gibi olur diye tahmin ediyorum. Sonuçta anı toplanıyor bol bol yani. Tam anlamıyla toplamak var ya da işte benim bu Frankfurt'a ilk gittiğim zaman da kesik kesik işte yürüyorum. Başlat durdur başlat durdur. O da güzel ama böyle video tabii bütün olunca daha iyi yani. Sonuçta tam onu kesip kırpını sonrasında uygulamadan yaparsın yani bilgisayar üzerinden de. Bakalım. Geniş gövde olduğu için de sıra hala bayağı var. O yüzden kalkmadım. Ama yine de her ihtimale karşı saate bakmam lazım. yirmi dört geçiyor aslında, kırkta bilmiyorum hala herhalde rötarlı olabilir. Ben yine bir az sonra kalkarım diyeceğim ama herkesin backpack'inde zaten Turkish Airlines şeyi var. Sticker şeylerinden var, o yüzden başka sıra değil sanırsam. <laughs> Bir de ne oldu şimdi zaten işte Alle Pass ya işte her, her tüm pasaportlar için bir tane şey açmışlar. Bir tane polis var yani. Saçma bence. Şey bir de crew işte kabin ekibi falan vesaire onlar için bir alan vardı. Şimdi orada crew bitti, sonra başkaları yine oraya yürüyordu. Hani gidiyorlar. Aa dedim hadi hızlandı falan. Tam bana geldi. Ben de kulübe bir gidiyordum. İşte herhalde yine bir airlines. Büyük ihtimal Singapore Airlines'tı. Tüm kulüp bir anda geldi. Böyle polisle göz göze geldik. Ben de onları gösterdim. <laughs> O da onları gösterdi. Evet onlar hani şey dedi. Sonra tekrar geri döndüm sırada. Tam böyle anlık şeyler hep ne bileyim bana çok denk geliyor diye düşünüyorum ama belki de herkes öyle düşünüyordur. Hani bilmiyorum. Her şey bana oluyor. Her şeyi ben yaşıyorum. Her şey bana denk geliyor gibisinden değil de. Böyle ilginç <laughs> durumlar diyeyim hani böyle. Hani her şey bir anda akarken hani o duruş anı falan sana gelir ya. Ya da ne bileyim böyle sıradasındır. Tam sıra sana gelir. Senin beklediğin kasa kapanır mesela. Bankada mesela bir şey <laughs> düşün. Ya ona benzer şeyler işte. Neyse tam anlatamadım da biraz anlaşılmıştır. Bir de böyle biriyle konuşuyormuşum gibi sanki böyle. Ama çok göz teması kurmuyorum. Ne bileyim lense bakmak biraz da o da ona da alışmak lazım sonuçta. Kendime bakıyorum ara sıra ekranda yanında. Öyle. Bakalım ya. Çok duygu durumları, haller falan çok hızlı değişiyor. Böyle seyahatlerde. Her şeyi oturtmak gerekiyor ama işte elinde olmuyor. O stres anı maalesef yaşanıyor. Bir de yani İstanbul'dan bu yolculuğa çıkarken bindiğim uçuşta da öyleydi zaten. Da gece baktım. Gece miydi? Bir gün öncesiydi tam yirmi dört saat. otuz kırk kişi boş yer <laughs> gösteriyor. Ben gecesinde baktım sabah sekiz uçağından önce. Overbook olmuş. Bu uçuş da öyle. Saat on ikide falan baktım. Yani bir gün sonra yedide yani sonuçta. Hala otuz kırk kişi gösteriyor. Aa dedim süper yani. Pazar ama hani Frankfurt herhalde tercih etmiyorlar dedim yani. Yine aynı şey oldu. Uçağa dört saat kalmıştı. Hadi dedim bileti alayım. dört saat öncesinden <laughs> bayağı last minute.
Falan işte. dört saat kalmış artık. Havalimanına gideceğiz zaten bir iki saate. Bir baktım overbook. Bayağı da over yani. Hani şey böyle. Tam elli kişi falan değil tabii de. on beş kişi overbook gösteriyordu. Şu an kontrol ettim. Overbook'tan düşmüştü. Ama şimdi şöyle bir durum var. Artık o sistemden kontrol edemiyorum. Başka bir uygulamadan bakacağım. Oradan göreceğiz. Bir de standby'lar var. yedi kişi. Kaç tane jump seat var hatırlamıyorum. üç yüz otuzda. Konfigürasyonu nasıl bilmiyorum ki. Kaç tane kalıyor. Belki ucucuna oturulabilir jump seat'e. Hiç emin değilim yani. Ama göreceğiz diye düşünüyorum, bakalım. Öyle yani, uçak yine action oldu yani. Bir de bu code share uçulduğu için öyle, zaten onu anlatmıştım herhalde. O yüzden. Ama bilmiyorum ya, bakalım <laughs> göreceğiz. Şey yani böyle heyecanlı bir durum da değil, anladın mı? Uf hadi ne olacak falan gibisinden böyle hani risk. Hoşuma gider genel anlamda böyle tabii zaten de bir şeylerde risk almak. Bu da okey. Ama sonuçta bundan sonra uçak uçuş yok ki bugün için. Yarın sabahtan var yani, o da bana uymuyor. Ayrı bir boyut. Bir de çok ilginç ya. Gece uçuşları falan yok yani. Ondan dolayı. Ama <laughs> bineceğimi umut ediyorum biraz daha. Olursa iyi olur yani işte. Kuzenler falan da öyle şey. Ya binersin ya, ne olacak git ya <laughs> falan. Bakalım. Şey böyle onların enerjisi sanki daha böyle şey geliyor bana. Yani cidden öyle. Yani bir enerji bu tarz konularda böyle bakış açıları daha farklı yani böyle. Atıyorum ben stres oluyorum binemeyeceğim diye. Ama ne olacak? Hani şey diyorum mesela, öyle yapmasaydım böyle yapsaydım belki de şey olurdu. Diyor yani öyle planlamamıştık ki zaten, onu da bilemezsin diyor yani sonuçta. Öyle. Ben bir kalkacağım büyük ihtimal. Ee, last call falan mı bir şeyler olabilir. Konuşuruz gene. Öpüyorum seni. Hoşça kal. Bye bye.